Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. <clears throat> Değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün Ramazan-ı Şerif'in yirmi sekizinci günü. <clears throat> Bugünkü ilk canlı yayın sohbetimizde <clears throat> kötülük olgusu üzerinde duracağım inşallah. Değerli dostlar, <clears throat> Cenab-ı Hak iyiliği de kötülüğü de biz insanoğlunun dünya imtihanı için yaratmıştır. <clears throat> Dolayısıyla e, iyilik ve kötülük kıyamete kadar yarışacak. İyiliklerle kötülükler kıyamete kadar yarış halinde olacak. <clears throat> Bugünkü okuyacağım ayet-i kerime Fussilet suresinin otuz dördüncü ayet-i kerimesi. Burada buyuruyor ki Cenab-ı Allah <clears throat> وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. İyilikle kötülük bir olmaz. <clears throat> İdfa' billeti hiye ahsen. Sen kötülüğü en güzel olan davranışınla sav. <clears throat> فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. Bir de bakmıştın ki sonunda göreceksin ki seninle aranızda düşmanlık bulunan kimse sıcak bir dost oluvermiş. <clears throat> Değerli dostlar, <clears throat> bu hususta Kur'an-ı Azimüşşan'da bir sürü ayet var. Fakat ben şimdi sohbetin bu bölümünde <clears throat> biraz sonraki konularda da ayetler gelecek. Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi burada aktarmak istiyorum. <clears throat> Ebu Zer Gıfari şöyle buyuruyor, şöyle naklediyor bize. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz. <clears throat> Ey Ebu Zer diyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam, İttakillâ haythumâ kunte. Nerede olursan ol, Allah'tan kork. Allah'a karşı saygılı ol. Nerede olursan ol, Allah'a karşı sorumluluk bilinci içinde yaşa.
Ve etbi'is seyyiyetel hasenete. Bir, bir kötülük yapıldığı zaman kötülüğün peşinden, değil mi? Allah'ın hoşlanmayacağı bir davranışta bulunduğu zaman bir seyyiatın, bir, bir seyyiyenin peşinden bir hasenat yap, bir iyilik yap. <coughs> Böylelikle temhuha, o kötülüğü silsin, yok etsin. Ve halikin nâse bi hulukin hasenin. İnsanlara güzel, güzel ahlakla davran. Evet. Buradaki tavsiyenin birincisi ittakillâhe haythumâ kunte. Allah'a karşı sorumluluk bilincin içinde yaşa. Allah'tan kork. Değerli dostlar, Allah bizi her daim gözetliyor. Bununla alakalı dünkü sohbetimizde de anlatmıştık. Yine bu saatlerde gerçekleştirdiğimiz sohbetimizde. Yem, <clears throat> mesela yevmeizin tuhaddisu ahbaraha bi enne rabbeke evhâleha ayetini hatırlayalım. Efendimizin bununla alakalı bir hadis-i şerifini nakledeyim. <clears throat> Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabı ile bir yerde bulunduğu sırada şu ayeti okudu. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّسُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا. O gün yer haberlerini verir. Yeryüzü, arz. Çünkü Rabbin ona öyle emretti. Yani o mahkeme-i kübrada bayak bastığımız yeryüzü, gezdiğimiz, dolaştığımız toprak parçası, bizi üzerinde taşıyan bu kara parçası, hayatımızı geçirdiğimiz bu dünya, bizim lehimizde ve aleyhimizde şahitlik yapacak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bilir misiniz yerin haberleri nelerdir dedi. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. <clears throat> Bunun üzerine Allah ve Resulü dedi ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yerin haberleri filanca erkek filanca yerde şunu yaptı, filanca kadın filanca yerde şu, şu işi yaptı şeklinde yeryüzünün şahitlik etmesidir buyurdu. <clears throat> Demek ki değerli dostlar, yeryüzünün de şahitliği varmış Mahkeme-i Kübra'da. Bununla alakalı bir anımı anlatmıştım daha önce. Bir kez de burada anlatayım. <clears throat> Bir gün internette dolaşırken bir video denk geldim. Bir grup arkadaş bir içki meclisinin videoya çekmişler. İçtikleri içki içiyorlar bir kırda. İçkiyi videoya çekmişler, yayınlamışlar. İçtikleri bu melaneti yayınlamışlar. Altına bu hadis-i şerifi yazdım. Bu ayet-i kerimeyle beraber.
Dedim ki bu videoyu paylaşmasanız daha iyi olurdu. Çünkü paylaştığınız zaman bu günahınıza ne kadar insan izliyorsa, tıklıyorsa o kadar günah, günahınıza şahit yazdırmış oluyorsunuz. Şahitlerinizi çoğaltmış oluyorsunuz dedik. <clears throat> Dolayısıyla şimdi paylaşmasaydınız Allah ile sizin aranızda kalacaktı bu günah dedim. <clears throat> Altına cevap olarak yaz, cevap yazdılar yorum olarak. Dediler ki ağız tadıyla bir rakı içemedik falan böyle bizi makaraya salmaya başladılar. Bir tanesi dedi ki merak etme hocam seni şahit yazdırmayız. Ah, anladık ki bunlar bizi makaraya yapmaya başladılar. Dedim ki bizim sözümüz ahiret diye bir derdi olanlaraydı. Bizim sözümüz öldükten sonra hayata inanan, bunun kaygısını, cennetin ve cehennemin bilinciyle yaşayan, cehennem kaygısıyla, cennet ümidiyle yaşayanlar için idi. Anladık ki sizin böyle bir derdiniz, sıkıntınız yok. Sözümü geri alıyorum, nokta dedim, kapattım. Başka yorumda yazmadım. Evet değerli dostlar, işte böyle. İşte organlarımız da şahitlik yapacak işte. Mesela Yasin suresini sık okuduğumuz bu sureyi, surede el yevme nahtimu ala efvahihim, o gün onların ağızlarını mühürleriz. <clears throat> Ve tükellimuna eydihim, elleri bizimle konuşur. Değil mi? Ve teşhedü arculuhum bimâ kânû yeksibûn. Ayakları yaptıklarına şahitlik yapar diyor. Ya görüyorsunuz organlarımız da bizim bizim lehimize ve aleyhimize şahitlik yapacak. Gezdiğimiz, tozduğumuz yerler yapacak. Bir de organlarımız. Mesela elimiz, ayağımız diyecek ki şahidim ya Rabbi. Beni kullanarak bu kulun tavaf etti, namaz kıldı, secdeye gitti, rüküye gitti, Kur'an okudu diyecek. <clears throat> Dolayısıyla e, dolayısıyla değerli kardeşlerim <clears throat> bu bunlara dikkat edeceğiz.
Canlı yayın görünmüyor.
Benim hesaptan yayınlanıyor hocam. Oradan paylaşabilir misin?
Hayır.
Beni yine.
Ben sizi göremiyorum ama.
Tüh. Görün ya.
Görünmüyor.
Kim görüyor? Biriyle paylaşır mısın? <clears throat> Evet. <clears throat> Değerli dostlar, bir parantez arası bilgi vereyim. Canlı yayın kazaları olur böyle. <clears throat> Bu yayınımızı başka bir hesaptan yayınlıyorduk bugüne kadar canlı olarak. <clears throat> <clears throat> Canlı olarak aynı anda başka hesaplarda yayınlanamıyor. En azından biz bilmiyoruz şu anda. <clears throat> Kendi hesabımızdan yayınlıyormuşuz. Dolayısıyla her gün bizi takip edenler şu anda bizi canlı olarak izlemeyince haber göndermişler. <clears throat> O zaman kaydını izleyecekler. Biz paylaşacağız diğer hesaptan. <clears throat> Canlı olarak izlemeyecekler bugün demektir. Evet, biz devam edelim. Sohbetimizi bölmeyelim daha fazla. Evet değerli dostlar. Nerede olursan ol Allah'tan kork dedi Ebu Zer Gıfariye aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Dün de okuduk. Efendim ve nahnu akrabu ileyhi min hablil varid. Allah bize şah damarından daha yakın değil mi? Kaf suresinin on altıncı ayeti. ellinci surenin on altıncı ayeti. Nerede olursan ol Allah'tan kork dedi Efendimiz. Ee, e, bir de şu var. Ee, bu nahnu ve nahnu akrabu ileyhi min hablil varid ayeti kerimesinin Kaf suresinin on altıncı ayeti kerimesinin e, bir de baş tarafı var. Onu da okumuştuk. Bir daha tekrar edelim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ. Biz insanı yarattık. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. Biz nefsinin ona ne fısıldadığını biliyoruz. Dedikten sonra ayet-i kerime وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz ona şah damarından daha yakınız buyurdu. İz yetelekkal mutelakkiyani anil yemini ve anil şimali kayid. İki tane alıcı melek sağında ve solunda melek, melekler yani kiramen katibin melekleri, yazıcı melekler iki sağında ve solunda oturmuşlardır diyor. Değil mi? Ne yapıyorlar bunlar? Ya'lemune mâ tef'alun diyor bir başka yerde. Yaptıklarınızı bilen melekler. Burada ise mâ yelfizu min kavlin illâ ledeyhi rakîbun atîdun. İnsan bir söz söylemez ki onu gözetlesin, hazır bulunsun ve gözetleyici bir iki melek olmasın yanında diyor. Yani insanın her sözünü, her dediğini, her yaptığını kaydeden iki alıcı melek. Evet, bunun daha detayına girmeyeyim. Siz, ben yerini, adresini söyledim. Kaf suresi ellinci surenin on altı, on yedi ve on sekizinci ayetlerine bakarsınız. Değerli dostlar, bir de iyiliklerle alakalı bağlantılı olarak bir ayet daha var. Hud suresi on sekizinci ayet. Burada Rabbimiz şöyle diyor. Hani Ebu Zer Gıfariye Efendimiz iyilik, kötülük yaptığınız, yapıldığı zaman peşinden bir iyilik yap ki o kötülüğü silsin dedi ya. Hud suresi yüz on dördüncü ayette de Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnnel hasenat yuzhibne seyyiat. İyilikler kötülükleri siler, giderir diyor. Demek ki hata işlediğimiz zaman Rabbimizden af niyetiyle, af mahiyetinde peşinden bir iyilik yapalım. Bir güzellik yapalım ki Rabbimiz bu, bunu üzerine örtsün. Tabii büyük bir cürüm olmadıkça. Yani adamı öldür, peşinden ya git bir, bir, bir iyilik yap, onu düzeltmez yani. Yani ufak tefek hatalarımızı, kusurlarımızı kastediyor olsa gerek bu hadis-i şerif, bu ayet-i kerime. Evet. <clears throat> Değerli dostlar, e, bugünkü hadisle bağlantılı söyleyeceklerimiz bu. Günün duasına geçelim. Rabbimiz, biz Rabbinize iman edin diye imana çağıran bir davetçi işittik. Hemen iman ettik. Rabbimiz günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al. Evet, bu hem dua olarak geçiyor hem de Kur'an-ı Kerim'in üçüncü suresinin, Ali İmran suresinin yüz doksan üçüncü ayeti kerimesi. Muhterem arkadaşlar, günün fetvasına geçelim. Aslında günün fetvası konusu uzun bir konu. Yani tevbe konusu. Zaten biraz sonra ne tevafuk ki, vallahi şimdi aklıma geldi. Tevafuk ki, e, bunu o yüzden burada çok anlatmayacağım. Bir saat on dakika sonraki öğlen sohbetimizde tevbe konusu da aynı konu olduğu için tevbenin mahiyeti, tevbe nedir? Tavuk tövbesi nedir mesela? Tavuk tövbesini bilmiyoruz çoğunuz. Nasuh tövbesi nedir? Kur'an'ın tövbesi nedir? Tevbe neye denir? Tevbenin mahiyeti nedir? Bunları inşallah ne yapalım? Ee, bir saat on dakikalık, on dakika sonra ki sohbetimizde e, sizlerle paylaşalım diyoruz. O sohbetimiz tabii ki müftülüğümüzün hesabından yayınlanacak canlı olarak. Bugün sizlere e, buradan hitap ettik. Diğer kardeşlerimiz canlı olarak izleyemediler. Değerli dostlar, <clears throat> bu sebeple biraz sonraki, bir saat sonraki sohbetimizi diğer hesaptan canlı yayınlayacağız. Bu hesaptan da cansız yayınlanmış olacak. Evet, bizim usul olduğu üzere programımızı kapatmadan bir bakalım. Ahmet Pakiş Hocam izliyor. Ahmet Hocam, bu yayını müftülüğün sayfasında paylaşma şansın var mı? Onu hemen paylaşırsan, şu anda bekleyenler bugün yayın yok galiba diye e, merak ediyor olabilirler. Evet, bu yayını canlı olarak müftülüğün sayfasında paylaşabilirsen iyi olur diyorum. Hacer Özgar selam diyorum. Adil Hocama da selamlarımızı iletiniz. Evet, Tirebolu'da bizi izliyor Giresun. Çamanoğlu Köfte amcaoğlu selam ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Selami Firar selam olsun.
İmdat Akkoyun hocam, selam ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan Hendek, selam olsun kardeşim. Hayırlı Ramazanlar. Murat, Çongar Murat Viyana'dan selam ediyorum Viyana'ya tekrar. Dün akşam da etmiştik. Durmuş Yıldırım Tirebolu Çehel'den bizi takip ediyor. Tirebolu'dan ayrıldı mı müftülükten bilmiyorum. Emekli oldu mu? <clears throat> Selam ediyorum Durmuş Yıldırım kardeşimize. Çehel köyümüze, Tirebolu'muza. Evet. Bugünkü yayınımızı burada kapatalım. Bir saat sonra inşallah, bir saat on iki buçuk gibi bir başka yayında e, sizlerle beraber olacağız. Bir de akşam saat yirmi birde müftülüğümüzün sayfasında canlı olarak sizlerle beraber olacağız. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.